Merhaba arkadaşlar, ben Utku Kuzen kanalının sahibi. Bekliyoruz. Evet, bugün PUBG Mobile Lite oynayacağız. Tek başıma arkadaşlar. Arkadaşlar bir kere oynayacağım. Niye derseniz çünkü şey var. Bildiğiniz gibi üzere ben belki biliyorsunuzdur, öğrenciyim ben. Ödevlerim var. Evet arkadaşlar, bekliyoruz bekliyoruz. Arkadaşlar pinkim var. Belki çünkü şey yapıyor. Video diyor. Ben de bir kere yapacağım. Hemen kararımı verdim. 6 saniye, 5, 4, 3, 2, 1 bitti. Evet, bekliyoruz bekliyoruz. Kaçıncı olursam olayım. Gerekirse 60. olayım. Yeni bir video diyeceğim. Ama amacım ilk ona girmek. Atladım gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar merhaba, ben geldim.
Evet arkadaşlar, Berke gelmişti. Gördüğünüz gibi sesinden anlamış olabilirsiniz. Pinkim var. Yani her zaman olduğu gibi. Bir de buradan çıkarız. Bizon. Severim. İyi silahtır. Hayır arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar olmasın. Tam bir kere daha oynayalım. Evet, hasar 15 maalesef. Arkadaşlar ne yapalım ne yapalım. Bekliyoruz.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Çayla hamur kızarttım yiyoruz. Hadi.
Tam bitirdin, onlar mı geldi?
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Görüşürüz.